Tabii bu bilimin yani üç dört tane düşmanı var diyorum. Yani bana göre bir tane düşmanı e, bilim Allah'ın sanatını, kudretini gösteren bir aracı iken bilimin bu ulvi gayeden kopartan e, bilimcilik, ateist, ateist bilimcilik. Bir tanesi bilimi sadece teknolojide e, kullanıp dünyada köşeyi dönmek için, rahat etmek için bilimi kullanmak gibi bilime sadece sığ bir anlam yükleyen kapitalizm veya hazcılık. Yani burada bilimin verileri inkar edilmiyor, sahte bilimcilik yapılmıyor. Ama sadece köşe dönmek veya haz almak için bir bilimi kullanma var. Bilimin Allah'ın kudretini, sanatını anlamamız için aracı olabileceği gibi ulvi bir özelliği ateizmdeki gibi reddedilmiyor ama görmezden geliniyor. Üçüncü bir şey, din adına bilime karşı çıkanlar. Yani e, insanların aklını zayıflatıp imanını güçlendireceğini zannedenler. Oysa bunların e, hepsi gördüğümüz kadar insanların hem aklını zayıflatıyorlar hem de imanını zayıflatıyorlar. İmanlarına da hiçbir şey katmıyorlar. E, dördüncü bir akıl düşmanıysa çok bilim kullanıyorum havasında bilimle alakasız, bilimin ortaya koyduğundan alakasız bir şekilde bilimsel kavramları kullananlar. Ne diyorlar? İşte D N A sıçraması. Ya kardeşim D N A diye bir şey var da replikasyonu var D N A'nın. D N A'na nükleik, nükleik asitler var, şu var, bu var ama yani D N A'nın sıçraması diye bir şey yok. Bilinç patlaması falan diye bir şey yok. Yani insanın bilinci var. İnsan işte aklını iyi kullansa aklı artıyor ama bilinç patlaması diye bir şeyler yok. İşte enerji sıçramaları, ondan sonra frekans ölçerler, frekans ölçme. Yani frekans dediğim bir şeyin saniyedeki akışı. Ne bileyim yani. Saniyede kalbi iki defa atan bir kimsenin işte kalp atışının frekansı saniyede ikidir. Ama benim bedenimin frekansı diye, işte senin frekansın diye, işte ben senin frekansını hissediyorum gibi bu kavramı kullanmaya çalıştığında ben bir frekans açıcıyım falan, ben guruyum şeklinde senin frekansını işte acayip yapacağım biri diyorsa bunun anla, yani bilimdeki frekansla bir alakası yok. Veya tamam eksi yük artı yük diye bilimde bir şey var. Ama Kabe'den çıkan artı yükler size şöyle yapıyorlar veya falanca gurunun eksi yükleri size e, işte şöyle yapıyorlar bilmem neler şeklinde bu kavramlar kullanıldığında bilimdeki artı eksi yüklerle şunlarla bunlarla işte alakasız bir yere gidiyoruz.
Alfa, beta, gamma.
Kısacası yani artı eksi yük, enerji patlaması, çakraydı, makraydı. İşte gerçi çakranın bilimde de yeri yok. Geri kalanlar bilimde de yeri var o kavramların. Ee, Yani insanlar bilimde olan kavramları enerji gibi, frekans gibi, manyetik alan gibi kullanmakla bilimsel konuşmuş olmuyorlar. Ve en çok insan uyutanların bir kısmı da bu bilimsel kavramları kullananlardan oluyor. Ve bunlar Türkiye'de moda olduğu gibi işte Amerika'da da birçok dünyada da modalar. Dünyada da birçok bilimsel örgüt bunların insana verdiği, insanların kesesine, zihnine verdiği zararla ciddi mücadele ediyor.
Hocam burada acaba yani mutlaka bunlara yönelen insanlar içerisinde de birçok samimi arayış içerisinde olan insan vardır. Burada acaba belki e, bir inanç boşluğu mu var acaba? İnsanlar bir anlam arayışındalar ya da alternatif e, yollara başvuruyorlar.
Evet. Şimdi tabii ki bir kısmı bunların sağlıkla ilgili diye de yani mesela bir kısmı var. Onlarla ilgili ben bir şey demeyeceğim. Yani ne bileyim yani sağlıkla ilgili aramalarında aradığı şeyi sağlık sektöründe bulamamış. Böyle alternatif yöntemlere gidiyor. Benim üzerine konuşmak istediğim bir alan değil. Fakat bir kısmı inançla ilgili dediğin gibi hocam. Yani e, İslam adına ortaya bazı insanlar öyle uydurmalar atıyorlar ki, öyle hurafeler din içine sokuyorlar ki veya İslam adına bazen kendileri öyle sömürülere tanıklık ediyorlar ki veya fıkhi detaylarla insanları öyle yoruyorlar ki bazıları, bir kısım insanlar İslam'ın alternatif olabileceğini göremiyorlar. New Age yapılanmalarsa insanın uzun vadeli özellikle birçoğu e, cüzdanını sağmak derdinde oldukları için çok parıltılı şekilde böyle <coughs> işte e, gösterişli sunumlarla insanları çekebiliyorlar. Yani İslam'ın alternatif olabileceğini bilemeyen, İslam'ın yanlış <coughs> anlatımından darbe yiyen kesimler ben bunlara yönelenler oluyor. Ne yazık ki oluyor. İnsanların içinde sonuçta bir maneviyat arayışı var. Ölüme doğru giden bir varlığıyız. Yani ruhsal da ihtiyaçlarımız var. İslam'ın ben bunlara en güzel şekilde cevap verdiği kanaatindeyim. Neden burada olduğumuz sorusuna çünkü tutarlı bir cevap veriyor. Nereye gidiyoruz sorusuna cevap veriyor. Ne yapmalıyız sorusuna cevap veriyor. Yani en güzel şekilde bence bizim anlam arayışımıza cevap veriyor. Fakat İslam adına ortaya atılan hurafeler ve gereksiz fıkhi tartışmalardan bunalan bir kesim İslam'ın alternatif olabileceğini anlamayıp bu uyduruk New Age yapılanmalara yönelme istidadı gösteriyorlar. Bu bence ülkemizdeki birçok ilahiyatçının da yeterince farkına varmadığı, yeterince farkına vardıysa da yeterince ciddi cevap vermediği, dikkat etmemiz gereken ciddi bir bana göre insanlarımızın cüzdanı ve zihni ve gönül dünyası için bir tehlike.
Tehdit, evet.
Ben yani özellikle bu sene inşallah Allah nasip ederse iki bin on sekizde bu New Age yapılanmaları deşifre etmek için, bunlarla ilgili yazı yazmak için elimden geleni yapmaya çalışacağım. Çünkü ilahiyatçı dostlarımın da pek bunun farkına varmadıklarını görüyorum. Onları da bu konunun farkına varmaya, bu konuyla ilgili gerekirse tezler yaptırmaya ve bu konunun e, tehlikesini deşifre etmeye davet ediyorum buradan.